Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün inşallah Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin yirminci sözden birinci makamdan ikinci nükteyi okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu yirminci sözde Üstad şeytanın verdiği bir takım vesveselerle ilgili, Kur'an'la ilgili yaptığı, verdiği vesveselerle ilgili birkaç ayet ele almıştı. Şimdi ikinci nüktede de bu Bakara suresinin, yani İnek suresinin Türkçe deyimiyle niye böyle bir isimlendirme yapılmış gibi bir sorusu ve şüphesine cevap veriyor Üstad. Bunu tekrar hatırlamak için başa dönelim. yirminci sözün birinci makamın başına dönelim. Çünkü o soruyu anlamazsak bunun cevabını da tam ne yapamayız? Çözemeyiz. Başa dönelim inşallah. Orada tekrar bir daha bakalım. Bu arada. Evet, yirminci söz iki makamdı. Birinci makamda da şu ayetler yer alıyordu. Bu ayetleri ve orada geçen soruyu, şeytanın sorusunu bir daha hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا اِلَّا İblis. Meleklere Adem'e secde edin dediğimizde İblis hariç hepsi secde etti. Bakara suresi otuz dördüncü ayet. İnna Allaha ye'murukum en tezbehu bakaratan. Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Bakara suresi altmış yedi. Bakara suresi, bakara inek demek. Dişi sığır demek aslında. İnek kesmenizi emrediyor. Bizim bugünkü okuyacağımız e, konuda ikinci nüktede bu e, ayetle ilgili o bölümü okuyacağız. E, birinci ayeti birinci e, nüktede okumuştuk. E, geçen hafta okumuştuk. İsteyenler oraya müracaat edebiliriz. Bugün bu hafta bu, bu ayetin e, ne demek istediğini, daha doğrusu şeytanın bu ayetle ilgili yapmış olduğu o vesveseyi izale etmek için, ortadan kaldırmak için üstadın yapmış olduğu izahı okuyacağız inşallah. Bir sonraki haftada inşallah üçüncü ayet. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةٍ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً.
Sonra bütün bunların ardından kalbiniz yine katılaştı. Sanki taş kesildi. Hatta taştan da katılaştı. Yine Bakara Suresi yetmiş dördüncü ayette geçiyor bu üç ayette. <clears throat> Bakara Suresi'ne geçiyor. Kur'an'ın en uzun, en büyük e, suresi. E, şimdi Üstad burada şeytanın e, vermiş olduğu vesveseden bahsedecek. Bir gün şu ayetleri okurken iblisin yani şeytanın ilkatına karşı, zihin çevirmesi, akıl çelmesine karşı Kur'an-ı Hakim'in sayısız hikmetler içinde bulunan Kur'an'ın feyziyle, onun ilhamıyla, bereketiyle, ilminin bolluğuyla üç nükte ilham edildi. Üç tane böyle ince derin mana e, kalbe ilham edildi, kalbe geldi. Vesvesenin sureti şudur. Yani şüphenin, şeytanın atmış olduğu vesvesenin, şüphenin kurutunun şekli şudur. Yani o şeytan dediği şey şu. Dedi ki dersiniz Kur'an mucizedir. Kur'an mucizedir. Bir benzerini yapma konusunda başkalarını aciz bırakan olağanüstü bir şeydir. Hem nihayetsiz, sonsuz belagattadır. Yani maksada ve hale uygun, düzgün ve güzel söz söylemektedir. Hem umuma her vakit, herkese, her, herkese genele, her vakit hidayettir. Doğru yolu, hak yolu gösterir. Buraya kadar her şey doğru gidiyor. Yani önce sağdan yaklaşıyor böyle şey vererek şeytan, sonra asıl şüpheyi oradan sonra şimdi burada atmaya başlıyor. Halbuki şöyle bazı hadisat cüz'i, böyle küçük ve önemsiz olaylar, işte yukarıda söylediğimiz taşlar, inek kesilmesi gibi böyle tarihvari bir surette, tarih gibi bir surette, bir şekilde, bir görüntüde musırrane, ısrarlı bir şekilde, yani üzerinde dura dura tekrar etmekte ne mana var? Şüphesi bu e, sorusu. Bir ineği kesmek gibi bir vakayı cüziyeyi, küçük ve ferdi bir olayı o kadar mühim tavs- tavsifatla, çok vasıflandırarak, özelliklerine, detaylarına girerek, anla, özelliklerini anlat- anlatarak böyle zikretmek, hatta o sure-i azimeye, o büyük sureye, Kur'an'ın en büyük suresi, El-Bakara demek, inek demek, dişi sığır anlamında demek, e, öyle tesmiye etmek, isimlendirmek ne, ne münasebet var? Niye yani böyle Kur'an diyorsunuz, mucize diyorsunuz falan, sonra inek diye bir sure, büyük bir sure diyor. Şeytan işte böyle sağdan yaklaşarak böyle kafala, kafaya şüphe atıyor, akla, kalbe şüphe atıyor. Niye böyle yapılmış diyor. Yani böyle yüce kutsi bir şeyde böyle nasıl olabilir? Ee, bizim de okuyacağımız bölüm zaten burayla ilgili. Hem de Adem'e secde, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ilk insan ve insanlara gönderdiği ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam. Secde olan hadise, o olay sırf bir emri gaybidir, gizli bir emirdir. Akıl ona yol bulamaz. Kavi bir imandan, kuvvetli sağlam bir imandan sonra teslim ve izan edilebilir. Kesin bir şekilde inanılabilir. Yani biz görmediğimiz bir olay falan diyor burada şeytan.
E, halbuki kendi orada var. E, buna da çok güçlü bir imandan sonra ancak e, inanılabilir. Yani şeytanın avaneleri, şeytanın dostları, şeytanın askerleri de olan insanlar zaten bunları söylüyor böyle bir şey diye. Bir nereden kim görmüş, nasıl görmüş falan filan diye böyle şüphe, yani şeytan onlara telkin ediyor. Onlar da bizlere söylüyor. Tabii Müslümanlara söylüyorlar ya da diğer insanların akıllarını bu şekilde çeliyorlar tabii ki inanmayan inkarcı insanlar da. Bu diyor gaybi bir olaydır. Yani görünmeyen bir şeydir. Nasıl olacak? Bunu da geçen hafta okumuştuk. Ee, oradan e, şey yapılabilir. Halbuki Kur'an umuma, umum akla, bütün genel ehli akla, bütün akıl sahiplerine ders veriyor. <clears throat> Çok Çok yerlerde efela yaqilun, yani hiç düşünmüyorlar mı? Yasin suresinde altmış sekiz ve başka yerlerde de geçiyor. Der, akla havale eder, akla gönderir, yani düşünün der. Kur'an böyle der ama bunda akılla gitmemiz çok zor diye işte onlar e, ne yapıyor? Şüphe atıyor o şeytan onlara, onlar da bize söylüyor tabii ki. Ee, bunu bu konuyu geçen hafta işlemiştik. Oradan birinci nükteden bakılabilir. Hem taşların tesadüfi olan bazı halat tabiyesi, o bildiğimiz taşların o tesadüfi olan bazı tabii durumları, tabiattaki o bu pozisyonları, durumları ehemmiyetle beyan etmek, çok önemli bir şekilde açıklamak ne hidayet var, yani nasıl bir doğru yola gösterme var diye burada ne yaptı? Şüpheyi atmış oldu. İlham olan e, nüktelerin sureti şudur. Yani kalbe gelen e, nüktelerin sureti şudur diyor. Birinci nükteyi dediğimiz gibi okumuştuk. İkinci nükteye buradan geçiş yapıyoruz şimdi. Şimdi o ikinci ayetle ilgili olan bölüm Üstad şöyle, şöyle izah ediyor. İkinci nükte, Mısır kıtası kumistan olan, yani kumluk, çöl olan Sahra-i Kebir'in, o büyük sahranın, Libya çölünün, Sahra-i Kebir'in bir parçası olduğundan, Mısır kıtası o büyük sahranın bir parçası olduğundan, Nil-i Mübarek'in, o e, Nil Nehri'nin, mübarek, bereketli olan o Nil Nehri'nin feyziyle, bolluğuyla, bereketiyle gayet mahsuldar, çok verimli bir tarla hükmüne geçtiğinden, o cehennem numun, sanki cehenneme benzeyen o sahra, o çöl, e, cehennem numun cehenneme benzeyen sahra komşuluğundan, o çölün komşuluğunda şöyle cennet misal, yani cennet gibi yeşillik bir mevki mübarekin, çok mübarek bir mevkiin, yani Mısır'ın bulunduğu bölgenin mübarek mevkiin bulunması, felahat ve ziraatı, yani çiftçiliği ve ziraatı, ekimi, dikimi, çiftçiliği, değil mi, hayvancılığı ve ahalisine o, o işi, yani ekme, dikme ve hayvancılığı orada yaşayanlarda pek mergup bir surete, o ahalide, o halkta çok rağbet edilen bir surete getirmiş. Ve düşünün yani insanlar o çölün içinde birden yeşillik var, birden ekim, dikim, hayvancılık, yani gıda bayağı bir bol, bol bir şekilde geliyor, yani feyizli bir şekilde geliyor. Bunlar da rahatsız olan ne? İşte o şimdi söyleyecek. O mev, yani insanlar buna rağbet etmiş işte o gıda için.
Pek mergup bir surete getirmiş ve o sekenenin, o sakinler, orada oturanların seciyesine, onların yaratılışlarına, karakterlerine öyle tespit etmiş ki, sağlam bir şekilde yerleştirmiş ki, ziraat-ı kutsiye, o mukaddes ziraatı ve vasıtayı ziraat olan, o tarım vasıtası olan bakar yani e, dişi sığırı, ineği ve sevri yani erkek e, sığırı, öküzü mukaddes, çok kutsal, belki mabut derecesine çıkarmış. Kendisine ibadet edilen derecesine çıkarmış. O kadar e, kutsallaştırmışlar ki, o kadar önem atfetmişler ki çok mübarek bir şekilde e, seviye çıkartmışlar ve çok kutsal bir şekilde sanki ona ibadet eder derecesine çıkarmışlar. <clears throat> Ee, onun için böyle çok e, onlar açısından çok önemli olduğu için böyle ibadet etme derecesine kadar çıkarmışlar onları. Yani dişi sığırı ve erkek sığırı. Yani ineği ve öküzü ya da boğayı. Hatta o zamandaki Mısır milleti, o dönemdeki Mısır milleti sevre yani öküze ve bakara, ineğe, sığıra ibadet etmek derecesinde bir kutsiyet vermişler. Mukaddeslik ve kutsallık vermişler. Zaten bunların onların o yapmış olduğu hierogliflerde ve e, duvarlara kazıdıkları, e, saraylarına kazıdıkları resimlerde baktığımız zaman genelde bu hayvanların da resimleri ne yapılır? Devamlı görülmektedir. Yani o kadar o Mısır milleti sevre bakara ibadet etmek, yani ineğe ve sığıra ve öküze e, ibadet etmek derecesinde bir kutsiyet, bir kutsallık, mukaddeslik vermişler. İşte o zamanda, yani o dönemde Beni İsrail, yani İsrailoğulları, Yahudiler dahi o kıtada neşet ediyordu. O kıtada yaşıyordu, o kıtada yetişiyorlardı, büyüyorlardı. Yani doğup büyüyorlardı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam zamanında gitmişlerdi. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kısasını da e, kısasını da hemen kısaca hatırlayalım. E, kardeşleri onu e, kuyuya atıyorlar. E, kuyudan bir kervan alıyor. E, çocukken tabii. E, Mısır'a götürüyorlar. Mısır'da bir azize satılıyor köle olarak. Ve orada e, ne yapıyor? E, belli bir e, yaşa geldiği zaman bir iftiraya kurban e, giderek hapislerde yatıyor. Sonra suçsuz ve masum olduğu ortaya çıkıyor ve sarayda artık ona üst derecede bir makam verilerek e, ne yapıyor? Mısır'da istediği gibi hareket edebiliyor ve e, Firavun'un görmüş olduğu rüyayı doğru bir şekilde e, tefsir ettiği için, açıkladığı için ona uygun hareket ederek yedi yıl boyunca kıtlıktan sonra bolluk geleceğini haber verdiği için ona göre bir ziraatla ilgili bir işlemler yapılıyor. Neticede bu bolluk bereketlik dönemi geldiği zaman işte kardeşleri de geliyor oradan mahsul almak için, buğday almak için, işte ekili şeylerden almak için Geldiklerinde onları tanıyor ve neticede de e, daha sonra anne babasını da ne yapıyor? Kardeşleriyle beraber Mısır'a davet ediyor ve İsrailoğulları, yani Yakup oğlu, Hazreti Yakup Aleyhisselam, babası Hazreti Yusuf'un babası Yakup Aleyhisselam, babası Yakup iki peygamber Mısır'da belli bir süre daha yaşadıktan sonra İsrailoğulları da oraya yerleşmiş oluyorlar. Beni İsrail, yani Filistin bölgesinden gelip Mısır'a yerleşiyorlar. Sonra o bölgede neşet ediyorlar. Yani orada doğuyor, büyüyor, çalışıyorlar. Orada yerleşiyorlar. Ama ilerleyen dönemde e, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan sonraki dönemlerde gelen Firavunlar İsrailoğullarını bu sefer e, ikinci sınıf vatandaş seviyesine düşürerek onları köleleştirme noktasına kadar götürüyorlar. Yani onları sü- e, sürekli eziyorlar, ağır işlerde çalıştırıyorlar ve Hazreti Musa Aleyhisselam hatta çocukları, erkek çocuklarını öldürüp kız çocuklarını bırakıyorlar. Yine Kur'an'da geçen ayetler. Neticede Hazreti Musa ve Hazreti Harun Aleyhisselam'ı göndererek Allah peygamber göndererek onların oradan kurtuluşunu e, kurtul, kurtarıyor. E, bir şekilde o e, Kızıldeniz'in yarılarak karşıya geçiriyor ve Firavun ve askerlerini de suda boğuyor. İşte o dönemde, yani Hazreti Musa'ya kadar olan dönemde e, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan sonra o, o, o dönemlerde e, işte Mısır milleti bu Sevre Bakara çok aşırı derece önem verdiği için onları ne yapıyor? E, kutsal saydıkları için seciyelerine işledik, kendi karakterlerine işlediği için o bölgede e, onlarla beraber yaşayan, o dönemde onlarla beraber yaşayan Beni İsrail dahi, yani İsrailoğulları, Yahudiler dahi o kutuda neşet ediyordu. Orada e, yetişiyorlardı, orada büyüyorlardı. O terbiyeden bir hisse aldıkları, onların o ineğe ve sığıra e, ve e, öküze, boğaya tapmaları ya da kutsal addetmelerinden bir hisse aldıkları için o terbiyeden, o eğitimden İcil meselesinden anlaşılıyor. Yani nasıl anlıyoruz bunu da? Bir buzağı olayı var. Ee, işte Bakara suresinde geçen o e, inek kesme meselesinde e, zaten e, bu mesele, bu Bakara suresine bu isme e, vesile olan şey, olay da budur. E, İcil meselesinden anlaşılıyor. Nasıl olay? Olay şu. E, bu olay İsrailoğullarının Mısır, Mısır'da e, Firavun'dan kurtulup, Mısır'dan, Firavun'un zulmünden kurtulup Sina çölüne yerleştikleri zaman yaşandı. Bir ara Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na çıkmış ve orada bir müddet kalmıştı. İsrailoğulları da bu esnada altından bir buzağı yaptı ve ona tapmaya başladı. Samiri adında bir e, İsrailoğulların içinde e, nasıl diyelim, münafık mı diyelim, böyle tam imanı yerleşmemiş birisi mi diyelim, artık e, başka duygu düşünce olan birisi <clears throat> Hazreti Musa'nın Tur Dağı'na çıkmasını fırsat bilerek ne yapıyor? <clears throat> Öyle bir şey planlıyor. Ve bütün altın ziynet eşyalarını bir şey atarak eritiyor ve ondan ustaca bir buzağı heykeli yapıyor. Hatta bazı tefsirlerde geçiyor. Öyle bir ustalıkla yapıyor ki rüzgar onu estiği zaman buzağı gibi ses çıkartıyor. Yani ses çıkaran bir buzağı heykeli yaptığı için orada birçok insan da bu şekilde ne yapıyor? Kandırıyor. İşte bu olaydan, bu İcil meselesinden bunların karakterlerine işlediği anlaşılıyor bu olay. İşte oradan e, yola çıkarak şimdi işte Kur'an Hakim, her şeyi sayısız hikmetler içinde bulunan Kur'an, her şeyi hikmetle ifade eden Kur'an, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın risaletiyle, yani semavi kitaplardan biri olan Tevrat'ın kendisine indirildiği ve kavmine zulmedip ilahlık iddiasında bulunan Firavun'a karşı tevhid yolunda mücadele eden peygamber Hazreti Musa Aleyhisselam ve kardeşi Harun'la beraber, Harun Aleyhisselam'la beraber mücadele ediyorlar. <clears throat> Hazreti Musa Aleyhisselam'ın, Allah'ın selamının üzerine olsun, risaletiyle, peygamberliğiyle o milletin seciyelerine, o yaratılışlarına, karakterlerine girmiş ve istidatlarına işlemiş olan o bakarperestlik, yani sığıra tapma, ineğe tapma e, mefkuresini, o gayesini, idealini, inancını kesip öldürdüğünü, bir bakarın, bir sığırın zebhiyle, kesmesiyle, kesilmesiyle, boğazlanmasıyla ifham ediyor. Onu bize anlatıyor. Olayın özü de şu, bir cinayet işleniyor o dönemde. İşte Kızıldeniz'i geçip o Sina e, Yarımadası'nda yaşıyorken bir olay oluyor. Birisi e, öldürülüyor. Onu da e, katil bulunamıyor. E, Hazreti Musa'ya vahiy geliyor. Deniyor ki bir inek kesin. O inek kesilen ineğin bir parçasıyla öldürülene vurup dirilecek. O da anlatacak. Şimdi biraz bir merasim gibi oluyor ama aslında işte bir hikmetinin de bu bakarperestlik e, zihniyetinin, düşüncesinin, dedi ya burada bakarperestlik, sığıra tapma düşüncesini kesmek aslında bir nevi. E, sadece sığır kesmek değil, insanların kalbine işlemiş, duygularına işlemiş olan bakara tapma duygusunu ve fikrini de kesmek aslında. Dolayısıyla bir e, önce kesmek istemiyorlar. Bu nasıl bir inek diyor, sen bizimle dalga mı geçiyorsun diyorlar Hazreti Musa'ya. Hayır, Allah'a sığınırım diyor. E, O bölümü isterseniz Bakara suresine gidip oradan okursanız daha detaylı bir şekilde tefsiriyle beraber. Sonra işte nasıl olacak, rengi nasıl olacak, şekli nasıl olacak falan falan derken işte biz tam anlamadık, bir daha soruyorlar, bir daha soruyorlar. E neredeyse diyor ayette kesmeyeceklerdi yani. Yani az bir kapı aralasalar kesmeyeceklerdi ama neticede <clears throat> neticede bir o e, O vasıflardaki bir ineği buluyorlar zar zor. E, sonra da onu kesip o ölene vurdukları zaman diriliyor ve kimin cinayeti işlediğini söylüyor. <clears throat> Yani olayın aslında o tertibin e, arka plandaki tamam bir zahirde bir e, cinayet ve mucize tabii ki onun e, dirilmesi de o ölen kişinin. E, ama e, bir gayenin de burada nedir? E, bakarperestlik fikrinin e, kesilmesi, yani sığıra tapma düşüncesinin kesilip öldürülmesi. Ne diyor? Bakar, o bakarperestlik mefkuresini kesip öldürdü. Bir bakarın, bir ineğin, sığırın zepiyle kesilmesi, boğazlanmasıyla ifham ediyor, anlatıyor. İşte şu hadise-i cüziye, bu ferdi, belirli bir bölgeye ait bir olay aslında, ile bir düstur külliyi, büyük ve genel prensibi her vakit hem herkese gayet lüzumlu bir dersi hikmet olduğunu, hikmet dersi olduğunu ulvi, yüce bir icaz ile, mucizelik özelliğiyle beyan eder, bize açıklıyor. Yani buradan nereye varıyoruz? İşte Allah'tan başkasına tapılmayacağı ile ilgili olan bu duygu ve düşünceyi bir örnek üzerinden ne yapıyor? Bize e, ayet e, göstermiş oluyor. Oradan o e, küçük cüzi bir olaydan geniş külli bir düsturu her zaman herkese devamlı ders veriyor. Kıyamete kadar ders ve kıyamette de sonra da. Yani Allah'tan başkasına ibadet edilemeyeceğini, onu yüceleştirilemeyeceğini, kutsallaştırılamayacağını, sadece Allah'a ibadet edileceği fikrini devamlı ne yapıyor? Bu örneklerden e, bizlere veriyor. Hatta günümüzde bile Hindistan'da ineklere ve sığırlara karşı böyle nedir bir kutsiyet atfediliyor ve e, kesinlikle onlar ne yapılmıyor? Kesilmiyor. Onlar, onlar kutsal addedildiği için yine işte Allah'tan başkasına tapmanın bir başka e, versiyonu halen günümüzde bile ne yapıyor? Devam edebiliyor yani. Onun için işte onu hemen buraya bir gönderme yapıp aslında öyle olmadığını, asıl ibadet edilecek olan, asıl kutsal olan, yüce olanın Allah olduğunu ne yapıyor bize? Her zaman ders veriyor. Buna kıyasen bil ki Kur'an-ı Hakim'de, yani bunun buna örnek işte bu, bu niye bir en büyük sure? İşte demek ki halen günümüzde bile insanlar buna tapılabildiğine göre çok önemli bir durum. İnsanların bu duygu düşünceden sıyrılması lazım. Buna kıyasen bu örnekte olduğu gibi Kur'an'da geçen diğer olayları da perspektiften bakmak lazım. Mesela dünyada şu anda ineğe tapanlar olduğu gibi Kur'an'da geçen diğer olaylarda da diğer şeylere tapanlar, makama tapanlar, paraya tapanlar, kadına tapanlar, ne bileyim başka şeyler, işte onlarla ilgili olan Kur'an Hakim'de sayısız hikmetler içinde bulunduran o Kur'an'da bazı, bazı hadisat tarihi, o tarihi olaylar suretinde zikredilen, yani dile getirilen, anlatılan, bildirilen cüzi hadiseler, o olaylar, küçük ve ferdi olaylar aslında külli, büyük ve kapsamlı düsturların, prensiplerin, kuralların uçlarıdır. Yani aslında o olaylara tarihi bir olay diye bakmamak gerekiyor. Onun bir e, Bize yansıyan, günümüze yansıyan şeyi nedir ona bakmak gerekiyor. Mesela az önce bahsettik Hazreti Yusuf olayında, Hazreti Yusuf Aleyhisselam kıssasında da günümüze yansıyan olaylar var. Kardeşleriyle yaşadığı olaylar da var. Mısır'dayken yaşadığı, Züleyha ile yaşadığı olaylar da var. Firavun'un sarayındayken yaşadığı olaylar da var. Yani her aşamasında ibret almak isteyenlerde bunda büyük bir ders vardır diyor Yusuf Suresinde. Yani oraya da bakılabilir. Dolayısıyla o tarihvari gibi algılanan şey de aslında günümüze yansıyan birçok olaylar var. Ee, birçok şeyler var. Külli, geniş, büyük kapsamlı düsturların, prensiplerin, kuralların uçlarıdır. Oradan kendi hayatımıza, günümüzdeki hayatımıza ne yapabiliriz? Oradan dersler ve ibretler çıkarıp kendi hayatımızı ona göre düzenleyebiliriz. Nasıl yapmamız gerektiği konusunda en azından bize birçok ipuçları verecektir onlar. Hatta çok surelerde zikir ve tekrar edilen Kıssa-i Musa'nın, Hazreti Musa Aleyhisselam kıssasının yedi cümlelerine misal olarak, yani yine mesela Kur'an'da çok geçer Hazreti Musa'nın olayı. Yani çocukluğundan, bebekliğinden başlar. Hazreti Musa'nın işte annesinin onu nasıl Nil'e bıraktığı, işte nasıl yaptığı, ona nasıl ilham edildiği, nasıl tekrar kendisine verildiği, sonra e, Firavun'un sarayına nasıl gittiği, oradan nasıl büyüdüğü, detaylı. Ondan sonra e, nasıl e, Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın yanına gittiği, ondan ders aldığı, onun yanında büyüdüğü, onun e, kızıyla evlendiği, oradan geri dönerken peygamberlik verildiği, yani sonra e, Firavun'la mücadeleleri, her bir mucizeleri göstermesi, sonra e, İsrailoğullarıyla beraber Nil, e, e, Kızıldeniz'den karşıya geçmeleri, sonra işte bu e, İcil meselesi, buzağı meselesi olayları, Tur Dağı'ndaki olaylar, her birinin aslında birçok yerlerde geçiyor, değişik yerlerde Kur'an'da. Dolayısıyla Hazreti Kısa e, Musa olayında, Kıssa-i Musa olayında e, birçok hikmetler var. Çok e, farklı e, prensipler var, farklı düsturlar var. Oradan ne yapılıyor? Ders alınabiliyor. Kıssa-i Musa'nın yedi cümlelerine misal olarak Lemaat'ta İcaz-ı Kur'an Risalesi'nde, Kur'an'ın Mucizevi Risalesinde, kitabında o cüz'i cümleler, o küçük ferdi cümleler her bir cüzünün, her bir parçasının nasıl mühim bir düsturu külliyi, bir prensibin külli, geniş kapsamlı e, prensiplerin tazammun ettiğini, içine aldığını, kapsadığını beyan etmişiz. Orada açıklamışız. İstersen diyor o risaleye müracaat et, o kitaba müracaat edebilirsin. Yani orada bir örnek olarak da Üstad burada Kıssa-i Musa olayının değişik aşamalarının nasıl geniş düsturlara işaret ettiğini, içine aldığını orada beyan ettik diyor. İsterseniz diyor oraya bakabilirsiniz. Yani kısaca Kur'an'a bakarken ya işte nasıl oluyor en büyük surenin adı Bakara suresi, İnek suresi, işte ne bileyim buna tarihvari olaylar anlatılıyor. Hatta o dönemde müşrikler diyor ki ya Muhammed haşa sallallahu aleyhi ve sellem işte şeyden, örümcekten, karıncadan, işte sinekten bahsediyor, dalga geçmeye çalışıyorlar. İşte bunlar diyor insanlar için verilmiş örnektir. Yani insan olan, anlayabilen, kafasını çalıştıran insanlar için verilmiş örneklerdir. İnsan olmayanlar, hayvandan daha aşağı olanlar bunları zaten algılayamaz, kavrayamaz, anlayamazlar. Onun için böyle şeytanın şüphesi şeklinde size gelip birileri böyle söylüyorsa, ya böyle şey mi olur, işte inek suresi mi olur, efendim örümcekten bahsediyoruz, karıncadan bahsediyoruz, sinekten bahsediyoruz, böyle coğrafya kitabı mı, biyoloji kitabı mı, bilmem ne mi falan gibi böyle haşa Kur'an'ı hafife alan, dalga geçen vaziyette konuşanlar aslında şeytanın e, şeylerini söyleyerek, vesveselerini söyleyerek bizleri şüpheye atmaya çalışan şeytanın e, askerleridir onlar aslında. Yani ne dediklerinin farkında değiller. Sadece şeytanın sözcülüğünü yapıyorlar. Şeytan onların kulaklarına fısıldıyor, kalplerine, akıllarına. Onlar da bize söylüyorlar. Bir nevi onları kandırdıkları için, onları o şekilde e, şeytan vesveseye düşürdüğü için onlar da ne yapıyorlar? Gelip bizim yüzümüze karşı böyle bu şekilde söyleyebiliyorlar. Onun için dikkatli olmak lazım. Onlara da dua edip onlara da izah etmek lazım. İşte böyle açıklamak gerekiyor. Hak ve hakikati görebilmeleri için, gerçek manada insan olabilmeleri için, aksi halde hayvandan daha aşağı bir derekeye, alt seviyelere doğru sürüklenebilme ihtimalleri var diyerek bugünkü dersimizi de burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim.